Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sina Çölü'ndeyiz ve elimde değil aslında bindiğim bir uçak var. <laughs> Taarruz uçağı. Bizim Yasin reisimiz de bu arada kanalda, o da uçak almış. Kesin şudur. Bak kesin. Reisim bir selam ver arkadaşlarımıza.
Evet. Dostlar herkese mutlu günler diliyoruz.
<laughs> Hop. Evet.
Brom'un videosundayım bugün.
Aynen. Bu sefer de böyle yaptım.
Selamico sanırım. Şunu bir peşleyeyim ben, dur.
Evet, ben öldüm. Çünkü benim amacım bar teleskopik bu arada arkadaşlar. Uçak değil. Uçağı girişte aldım.
We have taken objective apples.
Bar teleskopikle oynayacağım. Yasin reisimiz şu an havada. Bakalım ne zaman düşer. Düşerse karşılaşırız inşallah. Bakalım.
Ağzını açtım düştüm.
<laughs> Çok güzel. Lanet olsun. Çok iyi. Şu B'yi alalım. B'yi alalım. Ondan sonra C'ye doğru devam ki. Evet, bu sefer Yasin reisimiz benim kanala geldi. Yani hep ben ondaydım. Şimdi o bana geldi.
A sentry kit is available near your location.
İyi oldu. Güzel oldu. Böyle bir sürpriz yapalım dedik. Onun şu an video çekesi yok. <laughs> Ben de bari ben de değerlendirelim onu.
We have taken objective butter.
Bakalım neler yapacağız. Göreceğiz. Şu C'ye doğru yol alalım. Sen neredesin reis?
Reis vallahi ben geziniyorum.
Gezin gezin. Gezin. Yerimi sorarsın sen şimdi. Tabii şimdi <laughs> ben söylemek zorunda gibi bir durum var ama <laughs> neyse. Bakacağız. Göreceğiz. Ben de bar teleskopik var. Bununla hiç oynamadım. Yani genelde teleskopiklerde çok seviyorum bunu. Genelde bunu siperini kullanıyorum. Yakın dövüşte. Yakın dövüş diyelim biz ona. Yakın.
Mortal Kombat, Tekken 6 gibi.
Evet. Evet.
<laughs>
Yakın dövüş. Şurada biri var. Alamadım. Eyvah eyvah. Çok kötü. Uçak yine uçak. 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 Tank, uçak, her şey sıkıyor şu an. Büyük sıkıntı. Abi ya, abi ya, öldük. Bu arada AMG sunucusundayız arkadaşlar. Yani burada
Ah, fırtına geldi, lafını böldüm amına kodumun.
çok güzel.
Fırtınası geldi. Hadi çöl filmi hadi.
Nerede? Hadi bakalım, uçaktaymış. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi.
<laughs> İyi oldu, iyi sana.
Ben atlarım ya.
<laughs> Bu arada AMG sunucusundayız arkadaşlar.
Bıktık ya.
Bu sunucu biliyorsunuz sıkıntılı, çok zor. Kolay değil. Yani
Ya aslında sıkıntılı değil de brocum birazcık daha professional'ların.
yok, sıkıntılıdan kastımız pro aynen. Çok prolar var burada. Haliyle ölüm durumumuz fazla olabilir. Yani şimdiden bunu <laughs> söyleyelim. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Göreceğiz abi, çok acayip sis şey var, fırtına var. Kum fırtınası fena.
Ben Adana'dayım bu arada brocum. Adana'yı alıyorum, bilgin olsun.
Al reisim, al al, sıkıntı yok.
We have taken objective Charlie.
Biz C'deyiz. C'yi aldık ama şu anda acayip kum fırtınası var.
Şans.
Hiçbir şey göremiyorum.
Hele şükür birini aldık.
Şansıma tank mı geldi benim ya?
Hele şükür birini aldık. Lan oğlum bir durun. Benim ben sakin. Sakin reisler sakin. Kimse göremiyor ki birbirine. Ondan dolayı sıkıyor herkes birbirine.
Ya ananı avradını sülaleni. İki tane hafif tank beni sıkıştırdı. İki tane.
<laughs>
İki tane tankın ortasında ne yapabilirim ki abi?
Yani reis yapamazsın bir şey.
Ya hakikaten saçmalık. İki tane. Neyse gel.
Yapamazsın bir şey.
Aklını alacağım senin, gel.
Aldım onu da. Bu silah arkadaşlar teleskopiklerde yani bana göre çok sekmeyen silah bu. Sekmiyor yani teleskopiklerde. O yani bunun ben bununla normal hani bu şeyleri ayakları sabitlemeden de adam vurabiliyorsunuz. Ama birazcık tabii ki yavaş yavaş atmış yapmanız lazım. Sıkmanız lazım. Böyle biraz daha aşağı doğru. Yani tam kafaya doğru değil de aşağı doğru. O zaman alabiliyorsunuz.
Ya <laughs> Allah'ım, Allah'ım.
Aldım birini daha aldım. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an. Hadi hayırlısı. İyi de sen ne arıyorsun burada?
Allah'ım ya. Ya o sis de.
Aa ya abi. Hayır siper var ama adamda ya.
Of.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Siper var. Hiçbir şey yapamayız ona. Yani ya arkadaşlar burası gerçekten sağlam kişiler var. Yani şimdi adamlar hep 100-150 yani hep iyi adamlar. Yani düşük olan da iyi oluyor ne hikmetse. Adamların önüne resmen meze oldum ya. Of Allah'ım bu oyunun bok yemesi var ya deli ediyor beni. Yasin reisimiz 3'e 2 gidiyor. İyi.
Buradaki bir level'lar bile yani çok tehlikeli oynuyor.
Evet evet.
Ben anlamıyorum ne var o sunucu mu bize böyle şey geliyor? Yani bu tabii ki bu anlattıklarımıza bakmayın gencolar. Biz yıllarca nerelerden nerelerden neler oynadık bakmayın. AMG bizim için çok sıkıntı değil.
Abi canım.
Sadece hani bizim burayı tercih etmemiz biraz daha hilenin olmaması, tamamen rekabet ortamından kaynaklı.
Tabii.
Ondan dolayı biz AMG'yi genelde tercih ediyoruz. Ya burada killerin haricinde ağırlıklı öyle 80-100 kilo olmuyor.
Aynen.
30-40 kilo oluyor max ortalama ve takım oyunu şeklinde daha çok oynanılıyor.
Aynen.
O yüzden biz AMG'yi tercih ediyoruz.
Evet aynen.
Şurada bir eleman var. Ya bak işte bak bundan bahsediyorum. Herif 9 level anasının nikahından beni vurdu. Bak o kadar da baskıladım ha.
Mesela Mixset'e girdik bundan önce.
Yani
Mixset'te adam biri 71 tane adam vurmuştu. Yani siz düşünün. Yani tamam ya vuramaz diye bir şey demiyorum.
69'u şüpheli.
Bak vuramaz diye bir şey demiyorum ama ananın nikah.
Abi ölmedi adam. Ay başkası vurdu, deli olacağım ya. Ama arkadaşlar hiç ölmeden gitmesi işte biraz sıkıntı. Orada bir şüphe uyandırıyor ve vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor adam. Yani şüphe uyandırıyor, uyandırmıyor değil. Ha belki de hakkıyla
Senin ananı var ya, ananı ananı. 3 oldu. Senin ananı var ya, o ananı.
<laughs> Reisimiz başladı, hadi bakalım.
3 oldu. 3 ya ben bir kişiye üst üste öldüm mü?
Ya arkada geldi, arkadan geldi ya.
Estağfurullah. Neyse konuşmayacağım ya.
Arkadan.
Vallahi konuşmayacağım ya. Konuştukça daha boku çıkıyor ya.
Konuş reisim, konuş.
Susayım bir günde ağlamadan oynayayım şu oyunu ya.
Bu arada Sina Çölü'nde yani çok videom olmaya başladı. Normal çünkü yani arkadaşlar genelde bu videolar bu haritalar geliyor. Yapacak bir şey yok. Yani her daim istediğimiz haritaya geçemiyoruz. Şu arkadaşı alalım. Aldık. Çok güzel. Oo dayı.
Altaylardan Tuna'ya.
Yapma deme. Oğlum biri vuruyor ama biri sıkıyor da.
Selami abimin şarkısı.
Ya yok benim şarkım falan değil.
Selami abimin en sevdiği şarkılar Altaylardan Tuna'ya. Ölme ya Medik, ölme. Tamam zaten anime simgesi varsa tamam. Tamam yeter ki anime simgesi olsun. Biliyorum ölmeyecek, arkasında o
Lan lan oğlum senin amına koyayım ya. Of. Nereden çıktın zebani gibi ya. Of Allah'ım.
anime simgesi var. Ben nasıl tahmin edemedim bunu ya?
<laughs> Bu arada arkadaşlar animeyi çok sever. <laughs> Yasin.
Ya öl, kurbanın olayım öl, daha götümü mü siktireyim öl, sen niye ölmüyorsun anime?
Amına koyayım.
Çıldıracağım ya.
Tank topunun önünde doğdum ya.
Ya. Ah.
<laughs>
Ah. Vallahi ben kalp geliyor bana şu an, sıkışıyor, kalbim sıkışıyor. Uf, ölmedi ya, ölmedi ya, ölmedi ya, ölmedi.
Ulan ya çok. Dayı.
Mermi manyağı yaptım. Mermi, o mermiyi var ya, tank yese tank patlardı, tank.
Oğlum burada ne olmuş lan?
O mermileri tank yese tank zarar.
Öyle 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 yok, öyle yok. Atlayınca bir anda vurma yok. Onu geçeceksin dayı.
Ölmedi.
Dayı. Orada.
Ya bir
Hadi be. Tüh. Lan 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 oğlum. Bir dakika oradan biri.
o gazı kim attı? O gazı kim attı?
Oh.
<laughs> Ölmüyor.
Lan.
<laughs> Ölmüyor.
Ne oldu lan orada?
Adam ölmüyor.
Ne oldu dedim orada ya. Bir dakika burada biri var agalar. Burada biri var. Bakalım kim var? Birileri var burada. Burada birileri dolaşıyor.
Ya ya ben
Sen ne yapıyorsun burada?
ya
Ha? Ha? Kafana yerleştiririm böyle. Amına kodum ha? Dur açalım.
neyse. Neyse at alayım bari ya.
Oo.
Bari at alayım. At alayım abi, at.
At gelmiş buraya. At gelmiş buraya. Dikkat.
Altaylardan Tuna'ya yapalım bari gençler.
Baba.
Böyle bağırarak çağırarak bir yere varamayacağız.
Oo.
Selam abi.
Hayır ölmedi.
Bugün Bugün seninle bir görüşemedik be brocum ya.
Ya evet, yoruldum, yorgundum biraz. Bugün
Kandırdın beni, gelmedin.
Evet, biraz öyle oldu. Kusura bakma da yani yoruldum reisim, ne yapayım? Ayaklarım falan ağrıdı. Ya ondan dolayı öyle yok, öyle yok. Öyle yok, öyle yok. Bu arada aşağıdan adam geliyor herhalde. Bakayım. Yok, gelmiyor. Gelmediyse o zaman şu amına koyduğumun atı ne arıyor orada? Dikkat et. Oo! Ağır tank. Kaç. Kaç aga, kaç kaç kaç. O adam anasını al. Şöyle bir ona bir dokundurayım. Ha. Ona bir dokunduralım. Limpetim var aslında. Limpet de tamam ama kaçıyor. İbne kaçıyor, bak bak. Kaçıyor. Beni gördü. Tamam, çok güzel. Şuradan kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, hiç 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 uğraşamam ben onunla. Kaç. Burada adam var. Benim bu canla öldürürler.
Ya ben...
Ölmüş mü? Ya abi animeyi amına kodumun animesi ya.
Oh be. Az daha öldürüyordu beni pezevengin evladı ya.
Allah'ım. Ya.
Son anda var ya, son anda sık böyle var ya, kitlendim ya.
Uf.
Bak yere yatmış gene o seni ben bir ezeyim.
Vallahi.
Amına aha.
<laughs>
Yok abi yapma. Yapma.
Şurada var. Hemen öldürdük. Evet. Evet, çok güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi
Diyarbakır nasıl gidiyor ya? Diyarbakır ne alaka? Bizim almamız lazım Diyarbakır'ı.
evet.
Buracığım sen tank mı var orada, ne var?
Reisim bir şeyler var.
Oha, oha. Kesin Selami abi bana...
Oo siktir. Hayır hayır. Benim tank var karşıda. Burada biri var. Adam mı var? Ya siktimin pezevengi. Nereden görüyorsun da beni vuruyorsun? Anasının nikahındayım ben ya.
Bizim İlya'mız güzel iş yapıyor.
Abi her yerde mi? Lan ne oluyor? Allah Allah. Bak ağır tank. Ha. Ha. Zaten geldi atçı. Ha. Buyur. Buyur. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım dur sen der. Seni var ya ben bir yakalarsam göreceğim ben seni.
Öldüm zaten ya.
Oh çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Öldüm. At benim başımı ağrıtıyor Selami abi. At çok güzel aslında. Keyifli de. Yani ben atı severim.
Ben çok sevemiyorum ya.
Ben seviyorum. Attan yana hiç sorunum yok. Sadece at beni çok yoruyor. Vurduğuna yani sıktığım adama tek atmıyor.
Abi nasıl ya? Allah'ım ya adam o kadar ya <laughs> 75 diyor ya. Ya at gerçekten yani çok iyi oynamak lazım. Bir de iyi tutturmak lazım. O namlu çok yaklaşmıyor ya. Ondan dolayı sorun.
Ne diyeyim abi? Hangi dilde söveyim? Allah aşkına Türkçe haricinde dil de bilmiyorum. Hangi dilde söveyim? Ben Türkçe küfür etmekten yoruldum artık. Yoruldum.
Ya aynı şeyi yaşamakta ya artık bu amına kodumun oyununda dejavu olmaktan ayrı ayrı yoruldum ya.
<laughs> Ne oldu yine ya reis?
Ya senin ananı ya bak şimdi var ya bu sefer niye küfür... Ya bu anime beni çıldırtacak ya. Abi bu adam ölmüyor ya.
Oo, tank var, tank var.
Videonun başında dedik ki burası AMG, burada hile olmaz dedik. Burada kolay kolay sıkıntı olmaz dedik. Animeleri unuttum ama nedense. Animeleri unuttum. Kusura bakmayın gençler. Anime... Gel sen de sikerim seni de. Ah geber. Geçti o iş geçti yavrum.
Abi geliyor. He? Yok görmedim hayatım. Bilmiyorum yavrum, nereden bileyim? Ay.
Aha Selami abi değil mi lan şu?
Yok ben değilim reis.
Değilmiş.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Ne oluyor?
Geberttiniz mi la o atı? Güzel. Ben şimdi yukarı bir çıkarsam Selami abi size kan kusturacağım.
Ne oluyor aga? Hay sikeyim. Ya Allah'ım nereden geliyor bu tank? Allah'ım 13-13 oldum. Hiç sevmediğim <laughs> skorlar bunlar ya. Allah'ım ya. Yasin Reis kaçmış. 14'e 9. Hadi bakalım. Yasin Reis sinirleniyor. Onun sinirlenmesi bizim için güzel. <laughs> Bak ya amına koyduğumun tankı. Siktir git, ben nefret ediyorum bu tanktan ya. Ya zorla bana tank aldırdın amına koyayım ya.
Ananı avradını o ne?
Şurada birileri var mı? Aha oraya biri kaçtı. Oraya biri kaçtı. Onu biz alabilir miyiz? Bakacağız. Eyvah o bizi bir görürse sikip tutarız. Dur bakalım. Hadi çık.
Neyse birkaç kill aldık en azından ya.
Aldık. Çok güzel, onu aldık. Bu silah gerçekten güzel arkadaşlar. Uzağa çok, yani bütün mermileri tutturmanız lazım bu arada.
Ya tek dezavantajı 20 mermi koymuşlar ya.
Şaka. Ya sorma ya, var ya.
Şarjör eklemeyi unutmuşlar.
10 numara olurdu biliyor musun? Ana. Ya tüh.
Ulan bro o kadar kişi içinde geldim beni vurdun ya.
Ben mi vurdum seni? Sen o yerde yatanların biri sen miydin?
Doğdum aslında yerde.
Aa doğru, evet doğdun.
We have lost objective George.
Ben ismi görmedim bu arada. Oo hayır hayır hayır, ölüyordum. Reisimizi vur.
81 hadi asist ver. Oh güzel.
Hadi be. Hadi be.
Ya sniper siktir git.
Yine amına kodumun animesi çıkmış oradan. Bizi vuruyor.
Ben bak ben yıllarca yıllarca en çok kullandığım piyade ve sniper'dır. Ya bak bunu yemin ediyorum bir anlayabilsem belki oyunu bırakacağım. Yani tamam diyeceğim yeter oynadığım kadar oynadım diyeceğim. Ya bu siktiğiminin oyununda niye ben LMG aldığım zaman karşı tarafa hiçbir şekilde baskı ateşi veremiyorum?
<laughs> Reis çünkü sendeki cenabetlik kimsede yok.
Ya.
<laughs> Allah ya.
Ya hakikaten.
Oo. Abi bak ha yani bak. Ya bu yani o var ya ölmeseydi kafayı yerdim. Çünkü ya gerçekten LMG'ler arasında bar en hızlısı, en seri atanı. Tabi Bart'ın da var ama yani Bart'ın da teleskopik olmadığı için haliyle var mı bilmiyorum. Yok diye biliyorum değil mi? Bart'ın teleskopu yok.
Engin. Senin götünü sikeyim Engin. Sen oraya nasıl pusmuşsun Engin?
Eyvah biri geliyor. Dur. Dur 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 dur.
Benim ağzımı bozuyorsunuz ya şu gece gece.
Nerede?
Ulan şu oyuna girdiğimde de bir gün küfür etmeyeyim ya.
Ana, aa. Ya abi bu kadar ağır bir silah yapamaz ya. Ama yara almıştım herhalde ondan dolayı öldüm ya. Tüh. Yapacak bir şey yok.
Satayım ya.
Reisimizle herhalde karşılaştık ama bir kere vurdu. O da beni bir bir gidiyoruz herhalde senle reisim.
Karşılaşamıyorum ki bir türlü. Gel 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 öldür ya öldür. Öldür de bir rahatla amına koyayım. Bir içinin yağları bir erisin öldür. Ya <laughs> Allah'ım böyle bir şey yok ya. Yok ya yok. Vallahi ben biliyorum, ben bu olayı yaşadım daha önce.
Amına. Lan! Ha böyle ölmen lazım.
Ben bu oyunu.
Öyle yok, öyle yok. Ya aslında tekte alması lazım.
Tank avcısı.
Niye almadı bilmiyorum.
Tank avcımız var hatta
Hayır, hayır. Yine animenin ananı.
Ya bu animeler ya yüksek pingle oynuyorlar. Ben şimdi kontrol edemiyorum oyun içerisinde. Başka bunun açıklaması yok kardeşim. Yani bu oyunun başka bir açıklaması yok. Bu namussuz şerefsiz köpekler, bu pezevenkler, tamam mı? Ya tam mayınları patlatıyordum ha.
Reisim. <laughs> Bak açıkta direkt çık. Ananı satayım.
Yerde mayınlar vardı da.
Lan. Oh ödüm patladı, ne oluyor? Süngüye kalktı, az kaldı süngü yiyordum.
Yani bu Çinliler, Japonlar falan bilmiyorum bro. Ben öyle düşünüyorum. Yüksek pingle oynuyorlar.
Oh çok iyi.
Mesela dinliyor musun beni?
Dinliyorum dinliyorum, sen devam et.
Yani bizi mesela karşılaştığımız zaman onlar bizden önce sıkıyorlar. Sözde yani biz onlardan önce sıksak da finalde biz geberiyoruz bir şekilde. Yani nasıl oluyorsa ben bu olayı yıllarca oynadım bu oyunu.
Evet.
Özellikle ilk dönemler böyle bir şey yoktu. Ben 2017'den beri oynuyorum bu oyunu. Hatta 2016 biraz daha geriye gideyim. Beta'dan beri oynuyorum.
Hı hı.
Ya.
Bu arada 26 ile birinci oldum.
<chuckles>
AMG'de birinci olmak büyük bir gururdur. <laughs> Ha ikinci oldum. Tüh. Puanla tabii biraz daha birinci olma durumumuz var. Hadi bakalım. Devam.
Ya burada kill sayısı önemli değil AMG'de.
Tabii tabii.
Ağırlıklı puan.
Kesinlikle. Ve burada arkadaşlar herkes takım olarak oynuyor. Yani genel itibariyle böyle sağlam kişiler girdiğinde takım olarak oynuyor ve yani affetmiyorlar. Hiç affetmiyorlar. Oo kaç kişi? Oraya aman aman kaç abi kaç. Kaç orada bizi sikerler.
Tamam ya bizim elimizdeki silah değil değil mi? Bizim elimizdeki silah değil. Biz sıkmıyoruz zaten sana. Okey tamam anladım.
<laughs>
Bizim elimizdeki silah olsa zaten öldürürüz hani mantıken.
Hayır amına koydum.
Silah olmadığı için.
Siktir git.
Lan beni iyi ölmüş. Ya o uçak. Uçak mı bana sıkıyordu lan?
Ya bir de Selami abi bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle kardeşim.
Şimdi sonuçta hepimiz boş zamanlarımızda giriyoruz. Bu oyunda şöyle bir şey de var. Aha Selami abi, bu arada seni gördüm ben. Aha öldürdüler.
Oo! Nereden gördün beni be? Nereden?
Şöyle bir şey var. Herkesin bir iyi veya kötü oynama günü oluyor ya.
Ya evet o net var yani. Benim çok kolsuzluğum tutuyor. Bazı videolarda görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Reisim çıldırıyor.
Bak Allah çarpsın.
Lan!
Bak Allah çarpsın Selami abi. Uçaktayım. Biri beni halatla aşağı çekti öldü. Bak başka açıklaması yok.
Nasıl? Ne nasıl oldu? Halatla mı?
Başka açıklama.
Halat ne ya?
Bildiğin iple halatla beni bildiğin aşağı çekti.
Nasıl oluyor oğlum? Öyle bir şey yok ki bunda.
İşte ben oldu bana. Ya sadece sıkıntı halatı göremedim.
Allah Allah. O nasıl bir şey ya?
Ya anla işte amına koyayım da anla da. Biri beni sanki aşağı çekti diyorum ya.
Ya Ha desene ben de.
Uçak düştü. Sorunsuz motoru %100 çalışan uçak aşağı düştü. Kendi kendine. Ya ananı sikeyim.
<laughs>
Bu kaç kişinin başına gelmiştir? Kafayı yiyeceğim ya.
We have lost objective.
Yok ya yok. Yok anasını sikeyim. Şansım yok. Bugün şansım yok demek ki. Bugün şansım yok demek ki. Ne yapayım? Ne yapayım abi? Ne yapayım?
Aldık aldık, C'yi aldık, haydi.
Ne yapabilirim? Olmayınca bazen olmuyor.
Olmayınca olmaz reisim, doğrudur. Evet. Hadi bakalım. Oğlum neredesin? Bu millet nerede ya? Aa, D'yi
We have lost objective Duff.
Olmayacağım.
almış mıyız? D'yi halen almamışız. Şurada biri var. Girecek mi?
Bak bazı oyunlar vardır Selami abi. Yani 20'ye 10 gidersin, 20'ye 8 gidersin falan. Mesela 20 kill alırsın. Keyiflidir, güzeldir. Hani hoştur ama bazen 50 kill.
We have taken objective Apples.
<laughs>
Ya sikeyim, bu nereden çıktı amına koyayım ya? Nereden çıktı ben anlamadım. Ben geri geri gittim bu arada ha. Amına koyduğumun taarruzcusu.
Ben de geri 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 koydum brocum, geri geri koydum.
Ya siktiğimin tuzaklısı ya.
<chuckles>
Lan oğlum ayağa kalk ayağa. Şurada biri vardı.
Brom biraz tuzaklıda biraz hamlamış olabiliriz tuzaklıda brocum.
Aa, o özel asker.
Ya şunu diyecektim. Bazen 50 kill aldığımız oyunlar oluyor. Keyif vermiyor. Ama bazen ne hikmetse 20 kill'li oyunlarda ben çok keyif aldığımı hissediyorum.
Hay Allah'ım.
Yani Bu bence kill'le alakalı değil. Tamamen oyundaki o şanssızlık, o oyundaki o sahnelerle alakalı bir durum.
Tabii ki canım. Tabii ki.
Yani ben mesela bu el her zaman olduğu gibi diyeyim de şanssızım yani.
Hop ölüyordum ha. Az kala ölüyordum. Eyvah eyvah. Dikkat. Bana bir de bomba attı. Kaç abi kaç kaç kaç. Ya şöyle ben gerçekten buna inanıyorum. Oyunda bir oyun şansı diye bir durum var. Ben gerçekten buna inanıyorum yani bu duruma. Bir insanda o zaman yani oynadığı zaman şans yoksa sıkıntı abi. Direkt hani o gün kötü geçiyor.
Bende yok. Bende yok ya. Bende yok yani. Ben ondan eminim. Bende olmuyor o şans.
Bu arada şans dediğimiz yani bir düşmana arkası dönükken yakalamak ya da işte ani dönüşte vurmak tarzı belli başlı şeyler.
Bende hiçbir zaman olmadı. Ölmez ki.
Evet. Yani bunlardır hani şans ve yani gerçek ölüyordum.
Ölmez ölmez. Abi karşımızda bir defa Asyalılar varsa o şanssız bir oyundur en baştan yani.
<laughs>
Onu sana söyleyeyim. Şanssızlıktır yani. Asyalıların olması bir defa o oyunda sıkıntı çıkacağı anlamına gelir. Bak açık ve net söylüyorum. Burada ayrımcılık yapmıyorum.
Oh öldürdüm.
Asyalılar öyle abi.
Ya hay sikeyim ya. Görmedim. Neyse yapacak bir şey yok. Biz atıyorsak millet de bıçak atabilir. Hiç sıkıntı yok. Ya tabii ki yani ya o şans olayı gerçekten çok önemli bir faktör ya. Bazen hani öyle bir oluyor ki vuruyorsun. Ya öldürmeme olayı zaten, ölmeme olayı zaten oyunla ilgili de bizle ilgili değil. Çünkü oyunda bazı sıkıntılar var. Mesela geçen karşılaştığım bir durum söyleyeyim. Sana söylemiştim. Yani arkadaşlara da söyleyeyim. Neredeydim? Vaux Kalesi'nde pompalıyla oynuyorum. Bu model A avcı A10 mudur nedir? Ne sikim silahsa uyuz bir silah. Millet mesela onu yarım metreden çok rahat tek atabiliyor. Ben vurdum. Bir hasar verdi. Bir hasar. Bak bir hasar verdi. Bir tane yerde yatana bir hasar verdi.
Bildiğim bir.
Ve bu sıktığım yer bildiğin bak sıktığım yer arkadaşlar 75 metre 100 metre değil.
Olsun. En azından hasar vermiş.
Tamam mı? Bu sıktığım durum tam böyle yakından. Yani milletimize tek attığı bir durumda ben buna hasar bir verdim. Ve yerde yatan birisi vardı. Adama 3 kere sıktım. Üçünde de ölmedi. Dördüncüde öldü. Bak dördüncüde ölüyor. Yani böyle şeyler var.
We are losing objective Charlie.
Bunları öldün öldün öldün. Bunları basite almayın arkadaşlar. Oyunun bazen büyük bok yemeleri var bununla ilgili. Öldün. Ölmen lazım.
Ulan
Ölmen lazım. Amına.
Öl artık.
Hadi be.
Ha, sen miydin o? Ya sıktım sıktım ölmedim.
Bendim. Aslında ben seni kafandan vurdum da. Bak ben seni normalde...
Reis ben sana kaç tane sıktım ya? Neyse.
Hayır hayır, bak ben seni orada kafandan vurdum aslında.
<laughs> Evet.
Ama normalde 80-90 üstü vurması gerekiyordu. 70 vurdu. Çok ilginç.
Aynen. 32'ye 23. Yasin Reisimiz de 27-21. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone <laughs> karıştı, ağzım karıştı. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Yasin Reisim sen ne demek istersin, son bir söz?
Vallahi reisçim, biz sonuçta sürekli BF1 oynayan bir tip değiliz son zamanlarda özellikle.
<laughs> Evet.
Elimizden geldiğince video paylaşıyoruz. O da bununla, o videoda inşallah bu videoda gençler için güzel komik bir video olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle. İnşallah, inşallah.
Beğeneceklerini düşünüyorum. Hepsine buradan öpücük gönderiyorum.
Aynen öyle.
Yanaklarından ama. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Herkese iyi seyirler.